Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Sizinle bugün Minecraft'a gireceğiz. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben dün bir tane video çektim. Ama o çektiğim video çok kötü olduğu için ve çok enerjiksiz gözüktüğüm için arkadaşlar o videoyu silmek zorunda kaldım. Yani hiç de beğenmedim. O yüzden şimdi bugün size o videoda ne yaptığımı, aynı zamanda bu videoda ne yapacağımızı göstereceğim. Kısaca geçtiğimiz videoyu göstereyim arkadaşlar öncelikle. <clears throat> Bu elimde niye var anasını satayım. Şimdi arkadaşlar geçtiğimiz videoda şuraya görmüş olduğunuz gibi bir kütüphane, işte derisiydi, işte şeker kamışıydı, bilmem cartıydı, curtuydu, osuydu, busuydu, onları hallettik. Şuraya bir tane şey masası arkadaşlar, siz söyleyeyim, ismini unuttum. Büyü masası koyacağız ve buraya biraz kendimize, işte elimizde birkaç tane diamond var. Bunlarla birlikte bir adet şey yapacağız. Siz söyleyin. İsmini unuttum yine. Ah delireceğim. Yine kendimize bir adet şey yapacağız. Büyü masası yaptıktan sonra işte biraz kendimize işte, ben niye konuşamıyorum ya? Hastayım ya arkadaşlar, o yüzden. Büyü masası yaptıktan sonra kendimize arkadaşlar işte diamondlarla set yaptıktan sonra üzerimize gelip arkadaşlar birazcık büyü falan basacağız. Elimizde zaten bayağı bir kabul şeyde falan da var yani. Şimdi şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar, tamam mı? Şurada bizim şurada olması lazım. Burada değil miydi lan? Yanlış geldim arkadaşlar. Neredeydi acaba? Bunları alırız. Bunlarda sıkıntı olacak mı? Neredeydi ya? Arkadaşlar burada bir yerde bizim biliyorsunuz ki şey vardı. İsmini unuttum. Heh, burası mıydı? Lav mevzumuz vardı bizim burada, lav. Nerede acaba? Böyleydi lan. Ben böyle hatırlıyorum ya. Burada bir yerdeydi o. Kardeşim ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ya? Allah Allah. Heh. Burada bir yerde olması lazım arkadaşlar ya. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Hani bir bakayım şöyle de. Allah Allah. Ben buraya koydum diye hatırlıyorum. Bak yanlış hatırlıyorum şu an. Tamam. Bulacağım şimdi. Obsidian'ı. Şurada o zaman burada mıydı? Dur bakayım. Burada mıydı Obsidian'ı benim? Ya bana gidip tekrar Obsidian almam için uğraştırmayın beni birader bak. Sinir krizi geçireceğim şimdi bak. Öbür tarafta mıydı? Öbür taraftan mı gidiyordum acaba? Dur, öbür tarafa gidelim bakalım. Aa delireceğim. Nereden gidiyorduk acaba? Hatırlamıyorum ya. Buradan mıydı lan? Bakalım bakalım. Buradan değildi ya galiba. Dur bakalım bakalım. Ne kaybedelim ki değil mi? Bakalım. Şöyle gidelim biraz. Gidelim gidelim gidelim. Ama burada değildi işte arkadaşlar. Ben diyorum ya. Burada değildi ya.
Bak burada değil abi. Nerede bu ya? Lan lavı kaybettim. Ananı avradını satayım ya. Ya bir insan nasıl lavı kaybeder ya? Obsidyen tarafını nasıl kaybeder bir insan ya? Allah Allah. Allah Allah. Nerede burası ya? Bu ne oğlum? Birader senin burada, oğlum senin burada ne işin var lan? Kanka benim elimde şey var mı? Bir dakika. Birader siz kafayı yemişsiniz de bu arada, dur. Kalkanım yok mu benim? Gel birader gel. Hoş geldin. Önce şu arkadaşı keselim. Birader hoş geldin. Az önce bize artist yapıyordun da. Sen nasıl vuruyorsun lan bana bunu? Aa. Tamam. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya gel. Sen nasıl burada spawn oldun lan? Güzel. Çok iyi oldu bu yalnız. Bunun burada doğması çok iyi oldu bu arada arkadaşlar. Yine doğsunlar. Kayış yaparız. Atımız da olur. <laughs> De şimdi arkadaşlar, şimdi her şeyden önce bizim bir dakika önce bir aydınlatmak istiyorum. Burada çok çirkin şeyler çıkıyor. Evet. Buradan aşağı bir lav iniyor. Evet, çok güzel. Çok güzel. Harika. Gerçekten mükemmel yani. Arkadaşlar. Burada benim için bir adet, bakın. Bir adet lav mevzusu lazım diyecektim. Bakın buldum. Gördünüz mü arkadaşlar? Buldum. Çok mutluyum şu an. Aşırı mutluyum şu an. Bulduğuma çok sevindim. Gerçekten felaket sevindim. Buldum şimdi. Buradan bize iki tane lav lazım arkadaşlar. Çünkü <clears throat> lav lazım. Lav diyorum ya. Obsidyen lazım. İki tane obsidyenimiz eksik arkadaşlar. İki tane obsidyenimiz eksik. Yapamıyoruz yani. Gelmişken biraz daha alayım da ne olur ne olmaz. Kaç tane de alayım şöyle hızlısından, temizinden, güzelinden. Gel abiciğim, gel abiciğim. Aa, bak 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 şerefsiz köpek seni. Bunu hızlı bir şekilde arkadaşlar alıyoruz ya. Gel babacığım gel. Hop aldım, tamam. Acaba şurada ne vardı? Ben buraya gittim mi acaba? Gitmedim. Merak ettim ama gitmeyeceğim. Tamam. Bunu aldığımıza göre arkadaşlar hızlı bir şekilde şuradaki şu az önce ben bir lapis lazuli gördüm ama lapis lazuli. Elimde kömür var mı? Yok. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tamam, sen oradan gelebilirsin kardeşim. Lapis lazuli şurada mıydı? Aa, redstone falan da var. Alayım abi.
Bak. Nereden geliyorsun? Kaşınma. Gel. Düş oğlum şuraya. Bak. Şuraya düş şuraya. Düşsene şuraya. Düş oğlum şuraya. Allah Allah. Burası köpek seni. Hı. Bunları aldık. Burada lapis lazuli neredeydi acaba? Neyse önemli değil çok. Çok önemli değil. Çok önemli değil arkadaşlar. Şuradan çıkalım artık. Şurada bizim balçık bulmamız çok hoş oldu bu arada. Yani kendiliğinden spawn olmuş. Ben vallahi getirmedim. Şimdi oğlum 35 tane çıktı lan. 5 tane şey, 8 tane şey kırdım. 35 tane çıktı. Çok iyi. Buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Çıktım. Çıktım, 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 çıktım. Şimdi bu balçıkla acaba nasıl yapılıyordu şey? Kayış. Kayış değil de. Kayış mıydı ya? Yo. Ne yapılıyordu ya? Dur bakayım hatırlayacağım. Ata biniliyordu ya arkadaşlar. Yele mi? Hatırlamıyorum da. Yele falan değildi herhalde ya. Hatırlayamadım şu an ama bakacağım şimdi. Elimizdekiyle ne yapılabiliyor? Bakalım şöyle. Bu neymiş? Geç. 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 Bu ne ya? Çiçek çekti sancak deseni. Geç oğlum, bunlar ne böyle? Geç. Geç. Bu ne? İskele. Bu iskele. Bu da güzelmiş. Tam demir oluyor mu? Ya da iyi. Geç. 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 Galiba arkadaşlar bir şey göremeyeceğim ben. Geç ve geçtim. Evet, bu elimizde bizim kalsın. Şuraya koyalım hatta. Bu önemli diye biliyorum arkadaşlar ya. Bu önemli bir şey. Bunları atalım. Elime gelsin. 2 tane varmış zaten. 6 tane oldu şimdi. 4 tane lazım zaten. Diamond alayım. Diamond artı kitap. Diamond artı kitap. 2 tane diamond. Kitabım var mı? Bunlar var. Bunlar hızlı çekişim işe yarar mı acaba? <laughs> Bakalım. Yarar mı? Büyü masası. Tamam. Yapabiliyor olmam lazım benim şu an bunu. Boş kitap mı istiyorum birader? Hiç boş yapma. Boş kitap istiyor. İlla bana burada boş kitap. Allah'ım sen sabır ver. Hızlı bir şekilde gidelim. Gidelim, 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 gidelim. Hop. Tık. Geldim. Burada yok. Burada mı? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Nerede bu kitap? Burada yok. Oğlum nerede bu kitap? Günüm de yok. Kağıdım da yok. Burada ha. Ben alayım da arkadaşlar ne olur ne olmaz ya. Onlarla mı uğraşacağız şimdi? Büyü masasını kuralım arkadaşlar. Onu oraya bırakayım da ne olur ne olmaz. Hiç uğraşamam. Örs mörs yaparız sonra arkadaşlar. Kendi dalgamıza bakarız. Şimdi bir dakika. Şuraya attım bunu. Sen burada ne işin var birader sen? Diamond'ım nerede benim?
Heh. Oğlum şu şuraya gitsin birader. Bunun burada ne işi var ya? Allah Allah. Allah Allah. Şuradan bir gelsin şuradan. Tamam. Bak şimdi. Biraderim. Şuraya şöyle bir bunu koydum. Üstüne bunu koydum. Üstüne geldim. Diamond'ı bıraktım şimdi de. Ya ben salak mıyım ya? Laptopun üstüne karınca çıkmış. Ne işin var senin orada? Şimdi bunu buraya koydum. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Arkadaşlar. Duygular. Ağlayacağım şimdi ya. Tamam. Şimdi elimde lapis lazuli de var. Oh. Levelim de var. Oh. Şimdi ben şu baltayı bir verimlilik 2 diyor. Büyüm var. 25 seviye büyüm var. Okey. Başka ne veriyor? Verimlilik 2 diyor. Kırılmazlık 1 diyor. Verimlilik 1 diyor. Verimlilik 2 alayım ben. Bu lazım olur. Şöyle üstüne koysam daha işe yaramaz. Kalsın. Bunu verdim. Kırılmazlık 1. Kırılmazlık 1. Bunu verdim bana. Tamam. Bunu koydum bir de sana. Verimlilik 1. Verimlilik 1. Verimlilik 1. Bunu verdim bana. Önemli değil bunlar çok. Tamam. Tamam. Elimde bunlar kalsın arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere kendimizi biraz güçlendirmiş bulunmaktayız. Şimdi bunları şöyle boşlukları atalım. Benim için <clears throat> gereksiz olan şeyleri şuraya atayım arkadaşlar. Çünkü artık senin ne işin var orada diyeceğim de sen tam içinde kalsın bunu. Bu sıkıntı değil. Bunu şuraya koyalım. Sen gidebilirsin buraya. Sen buraya gidebilirsin. Sen de gidebilirsin. Kırık kaynak taşı, sen buraya gidebilirsin. Sen çöp, senin burada ne işin var ya birader? Sen şöyle bir git. Sen de git. Sen de git birader. Sen burada kalabilirsin. Tamam. Şimdi uyuyalım. Uyuyalım. Şimdi arkadaşlar üzerimize set yapacağız. Diamond set yapacağız. Diamond seti de basacağız ama bizim önce bir <clears throat> niye uyudum ben? XP kasardım. Ah be, çok kötü yaptım ya. Aklıma niye gelmedi benim bu? Önemli değil. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bana sen 3 tane daha bundan ver. Bir de üstüme bir tane bir 64 bundan ver de. Bunlar hep üstüme bulunsun benim ya. Ben ondan sonra onu al, al bırak al bırak uğraşamam birader. Böyle geldim buraya. Geldim buraya. Attım bunu buraya. Onu yapamadım ki. Ama böyle olmaz. Böyle olmaz birader ya. Koy şunu şuraya. Tamam. Ver şunu. Bir şey yapacağım diye aklıma götüme giriyor ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya. Şunu attım buraya, bunu attım buraya. Verimlilik 1.
Ver kardeşim. Neyse de aynısını verdi. Verimlilik 1, verimlilik 1. Önemli değil. Burada levelim çok fazla olmadığı için pek umurumda değil açıkçası arkadaşlar. Şimdi bunlar burada kalsın. Bu da şuraya da bir tane chest mi yapsam ne yapsam ya? Arkadaşlar. Bir chest fena olmaz gibi sanki. Ne diyorsunuz? Şuraya gelsin. Şuraya bir tane chest. Tamam mı? Tamam. Şu şuraya gitsin. Tamam. Şimdi hatta Allah. Neyse önemli değil. Aşağı düştük. Şimdi nasıl hızlı kazıyorum diye bakacağım da nereden başlasam diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar ben geçtiğimiz zaman yani dün ben böyle bir video çektim. Ancak bunu videoyu silmek zorunda kaldım. Çünkü hani ben videoyu izleyemedim arkadaşlar. Siz düşünün. Hani videoyu ben izleyemedim. Siz düşünün yani bak. Böyle bir yer yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani üstüne de şöyle bir hani cam koydum. Bunun üstünde yapacağım da bunun üstüne daha sonra yaparım. Bir de arkadaşlar şuraya da işte şey yapacağım. Siz söyleyin. Köylü getireceğim buraya. Köylü. Köylü ticareti yapmayı planlıyorum. Bu yüzden bu köylüleri buraya getireceğim ama bunu bir sonraki videoda yapacağım. Size bunu göstermek istedim. Şimdi kendimize benim derdim acaba diyorum ki biraz diamond mı kassam? Ben biraz diamond kasayım. Sonra diamond'ı kastıktan sonra geleyim. Tamam mı? Akabinde kastığım diamond'la gideyim. Üzerime bir set yapayım. Hatta üzerimde set yeter mi lan o diamond? Bak aşağıdaydı zaten. Set yapayım ya kendime. Diamond'ım hazır varken. Ben zaten kazmam da var. 20 tane diyor. Bakalım. 5 aldım bunu. 15 tane kaldı. Aldım bunu da. Şimdi şuraya şöyle bir şey koyduğum zaman 7 tane kalıyor. Üstüne de şunları da şöyle koyarsam hatta bir tane kazmalıkta elimde bir şey kalıyor. Güzel. Harika hatta bak. Vay mükemmel şu an. Şimdi şu diamondları da gideyim buraya koyayım hatta. Şunlar şurada kalsın. Tamam mı arkadaşlar? Şu üstündekileri çıkartayım. Üzerimdekileri çıkarttıktan sonra tık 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 bunları da atayım şuraya arkadaşlar. Tık attım. Şunların hepsini giyeceğim şimdi. Ama bunları giymeden önce şurayı bassam güzel olur gibi. Elimde XP yok ama basarız ya arkadaşlar. Bakalım ne verecek. Su adaptasyonu verdi. Koruma 1, koruma 1. Bu bayağı iyi olur bu arada. Ver abi. Güzel. Verdim. Bunu koydum. Koruma 1, koruma 1. Neyse ver abi. Yapacak bir şey yok. Ver bakalım. Kırılmazlık 1. Uzun menzilli hasar koruması. Koruma 1. Kırılmazlık, uzun menzilli hasar koruması. Ok mok aslında arkadaşlar. Güzel olabilir. Mantıklı. Sen buna güzel bir şey var ama ya. Koruma 1 hepsi koruma. Patlama koruması. Lapis lazuli. Koruma 1. Hangisi daha mantıklı ya?
Koruma 1. Bu da koruma. Patlama koruması veriyor ama. Ver ya, sen bunu ver bize. Tamam mı? Tamam, bravo. Daha ne isteyeceğim? Bak şimdi. Tek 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 tek. Şu an okeyiz arkadaşlar. Videonun gereğini yaptım. Ama şu an elimde elmas kalmadı. Biraz elmas kasacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Ve bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda şey yapacağım. Bir dakika. Şuraya ben kendime bir önceki videoda arkadaşlar şuraya kadar şey getirdim. Ray getirdim. Bakın bu ray köylülere kadar gidiyor. İşte onun videosunu çektim ama işte kötü oldu ya. Of. Onu halledeceğim. Onları getireceğiz bir dahaki videoda. Hemen peşine çekiyorum şimdi. Allah'a emanet olun. Bay bay.